Anadolu kilimlerinde bulunan penç motifi modernize edilerek formaya işlendi. Çiçeklerin tam açmış ve kuş bakışı görüntüsü.
Geçmişten geleceğe bizim mirasımızdır kızım.
Sen asıl bu seneki formalarımızı gör. Mükemmel formamız.
Bu akşam yine Sivasspor'umuz için bir aradayız. Şehrimizin en büyük değeri, şehrimizin göz bebeği, hepimizin gururu, ortak paydası Sivasspor'umuz için biriz, beraberiz. Sivasspor'umuzun yeni sezon formalarının tanıtımını hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Sözlerimin başında yeni formalarımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İnşallah bu formalarla Sivasspor'umuz bizlere daha nice büyük başarılar yaşatacaktır.
Evet, bugün göz bebeğimiz, hepimizin ortak sevdası Sivasspor'umuzun yeni sezon forma tanıtımında sizlerle bir aradayız. Öncelikle bu güzel formayı düşünen, tasarlayan ve bizlerle buluşturan ekibe Mecnun Başkanımızın şahsında teşekkür ediyorum. Ben inanıyorum ki genel kurulda oluşan yeni yönetimle birlikte inşallah yeni sezonda yeni sevdaların, yeni aşkların peşinde hep birlikte koşacağız. Bugün Sivasspor dediğimiz zaman siyasi görüşü, fikri, zikri ne olursa olsun tüm Sivaslıların ortak paydası.
17 Haziran'da yapmış olduğumuz genel kurul neticesinde bir karar almıştık. Genç, dinamik, yeni bir yönetim kurulu oluşturacağız ve taraftarımızın istediği bütün taleplerin hepsini yerine getirmeye gayret edeceğiz. Ve böylece taraftarlarımız baştan beri bir forma tasarımında etkili olmak istiyorlardı. Bununla ilgili hemen bir yarışma programı düzenleyerek turkuaz formalarımızı bundan 15-20 gün sonra satışa sunulacak olan turkuaz formalarımızı taraftarımızın isteğiyle dizaynını taraftarımıza yaptırdık. Hayırlı uğurlu olsun.
Bu genel kurulda vermiş olduğumuz bütün sözlerin hepsini teker teker yerine getireceğiz. Daha önce birkaç aktivasyon yapmıştık ve bunlarda katılımından da gayet memnun olmuştuk. Bundan sonraki organizasyonlara katılımlarınızı bekliyoruz ve bundan da eminiz sizlerin bize her türlü destek vereceğinize.
Vallahi çok da güzel oldu Hilmi Başkanım. Olur mu acaba, giyeyim mi dedi. Olmuş mu? Canlı Sivasspor'umuz. İşte kırmızı beyaz yüreğimiz. Kırmızı beyaz mı çekelim? Pekala. Sayın Başkanım. Kırmızı! Kırmızı! Şampiyon! Şampiyon!
Bu tarafa bak abla. Bana bak.
Şimdi de bana bak.
Bir de buraya bakar mısın?
Hiçbir zaman bitmeyecek büyük sevdamız.